Nasıl kapanmış? Yangının başlangıç yeri burası. Akünün olduğu yer. Şimdi dur, dursaydı bu araba, mesela diyelim ki park halinde durdu. Şimdi buraya elini şöyle sürdüğünde, bak sürdüğünde, kokladığında acayip derecede benzin kokar. Mazot kokar veya ne bileyim tiner kokar. Tamam mı? Mesela birisi geldi döktü dediğin zaman veya diyelim ki ee, nasıl göstereyim? Yanan yer bembeyaz olur. Aynı böyle cilalamış gibi, böyle zıparalamış gibi, bıçağın ucunu zıparalan ya, aynı öyle bembeyaz olur. Elini sürdüğünde, şöyle sürdüğünde elindeki koku yarım yıkamayla geçmez. Aynen. Hani sabotaj oldu. Bu resmen hani elektrik kontağı belli, her şeyle belli.
Aracı yeni aldım, daha bugün aldım. Ankara Sincan'dan, galeriden aldım. Bize arabanın hiçbir şeysi yok, hiçbir sıkıntı yok, kefili benim her şeyine denildi. Hiçbir şeysi yok dedikleri arabayı, arabayı devrine aldım, geldim Kırıkkale'ye. Geldikten sonra araba birden alev aldı.
Aradan geçen süre nedir?
iki saat, üç saat falan. Fazla bir süre değil. Sincan'dan aldığımız için yolda gaz falan aldık. Arabada gaz, benzin hiçbir şey yoktu. Gaz falan aldık arabaya. Kırıkkale'ye geldik. Babamın arabayla beraber gittiğim için babamın arabayı babamgilin eve bıraktık. Şu anda da kendi evime geçiyordum. Buradaki göbeğe döndükten sonra araba alev aldı. Bana kusurlu araç vermişler. Araçta hiçbir şey yok dediler. Gelen itfaiyeciler elektrik kablolarının falan yanlış bağlantı olduğunu ve de aküye fazla kablo bağladıklarını iddia ettiler, söylediler. Aküye fazla kablo bağladıkları için elektrik kontağından elektrik kaynaklı yangın çıkmış arabada.